Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'a başlıyoruz. Arkadaşlar ilk defa oynayacağım oyunu. Hiç oynamadım. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle bir internetimiz açık mı? Evet açık arkadaşlar. Sunucuya bağlanıyor diyor. Şöyle 78 ve 100 arkadaşlar. İlk de ne yapacağız bakalım. Tüm elmasları topla diyor arkadaşlar. Hayatımda ilk defa bu oyunu oynayacağım ben. Yön tuşu buymuş. Hemen hareket ede ede koşa koşa elmasları toplayalım. Şöyle toplaya toplaya gidelim. Ve hepsini topladık arkadaşlar. Harika diyor. Robotlar nişan almak için sağ baş parmağınla kırmızı düğmeyi sürükle. Bıraktığında ateş edersin. Tüm robotları yok edelim. Böyle arkadaşlar ilk öldü. Bu da öldü. Şunu da vuralım. Buna da vuralım. Oo, çok iyi canı gitti. Ve arkadaşlar bunu da yaptık. Güzel turuncu çizgiler cephanemizi gösterir. Her zaman elimden geldiği öyle bir şey dedi. Hepsini vuralım teker teker. Başka düşmana, en yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokunun. Bu robotları da yok edelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyorum. Ve bu da öldü. Harika. Düşmanlara saldırdıkça süper saldırın dolar diyor. Oo. Oo, hemen öldürdü. Doğuştan bir savaşçısı. Artık savaşmaya başlayabilirsiniz diyor. Şimdi %100. Brawl Stars'a hoş geldin. Adını girelim. Hemen girelim. Mehmet Efe Kahraman arkadaşlar benim ismim. Oyna diyelim ve ilk dövüşümüze çıkalım. Elmas kapmayı kazanmak için bir şey dedi işte. O arkadaşlarımız da var ha. Şöyle vuruluyor herhalde. Arkadaşlar vurdum hepsini vurdum. Lan can gidiyor. Lan can gidiyor. Lan vur. Arkadaşlar hepsini vurduk herhalde. Bu da mı kaldı? Yok, bu bizden değil. Ay bu bizden. Arkadaşlar vuralım. Vur. Oğlum hadi. Çok iyi. Hepsi öldü mü? Ha.
Çok iyi adamlar geliyor arkadaşlar. Bir sürü adam geldi. Öldü bu da. Bir sürü adam oluşuyor ya, bu ne? Hep adam oluşuyor arkadaşlar. Brawl Stars serisi gelecek arkadaşlar bu arada. Hep oynayacağım Brawl Stars'ı. Sizin için güzel oyun videoları çekeceğim. Zaten karantina dedik de karantina artık bitti zaten. Dışarı çıkabiliyoruz artık. Maç bitti arkadaşlar. Zafer! Arkadaşlar kazandık. Ve çıkış diyelim. Tamam diyelim buna da. Oyna diyelim arkadaşlar. Oyuncu aranıyor diyor. Online mı oynayacağız? Herhalde Vigi Nagihan. Yani işte bizim takımdan da iki oyuncu var. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elmasları düşürür. Böyle koşalım arkadaşlar. İşte bir şey çıkıyor ama. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elmasları düşürür diyor. Aa, El Primo, bunu biliyorum arkadaşlar. Benim arkadaşlarım çok oynuyor bu oyunu. Ama onlar tavsiye etmedi. Benim içimden geldi. Size video çekmek için yükledim. Bakalım güzel mi oyun? Hiç oynamadım. Ben kötü falan diyordum hep. Ama iyiymiş ya. Kötü değil bu oyun. Devam ettireceğim. Seri yapacağız bunu. Yine dolduk arkadaşlar. Az önce ölmüştük. Ne diyor? Ölüyor muyuz? Heh. Ne oldu? Geri sayım, düşmanı yakala diyor. Nasıl yakalayacağım düşmanı? Çıkamıyorum ki. Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Çıkamıyorum ki buradan. Çıkmıyor ki buradan. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ne oldu? İnternet mi gitti ya? Ne oldu? Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar geberdik biz ya. Öldük herhalde, bilmiyorum. O yanda adam var. Ha, topla lan, topla elmasları, topla. Elmasları koru. Koru elmasları.
Ben gelemiyorum oğlum. Şunu geçeyim geleyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar yine oyuna girdik. Aynı maçtayım şu an. Maç bitti diyor. Kim kazandı acaba? Ve zafer! Yine kazandık. Arkadaşlar Vivi Gamer ve arkadaşlarını yendik. O yıldız oyuncu varmış bizde. Zafer arkadaşlar, yine kazandık. Şöyle dakikaya bakayım, 7 olmuş. Bir iki maç daha atalım, sonra bitirelim videoyu. Oyuncu aranıyor diyor. Hasta olduğum için geçmiş olsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Aa bak yine çıkamıyorum. Herhalde internetim yok arkadaşlar. Kediler de bir şey düşürdü kesin. Arkadaşlar çıktık tekrar. Vur vur. Bekleme süresi. Çık tekrar çık. Mehmet Efe Kar. Böyle çıkabiliyor muyuz? Şöyle yapalım. Heh, çıkabiliyor muyuz? Bizim İnternetimiz yok arkadaşlar büyük ihtimal. Lan gelmiş, adam gelmiş. Geberttik. Niye hayır? Bekleme süresi 3 diyor.
Let's go get him.
Vurduk. Geri sayım. Arkadaşlar. Çıktık. Vur oğlum vur. Vur lan lan vur. Maç bitti. Kim kazandı? Yenilgi mi? Hayır arkadaşlar, yenildik. Hayır ya. Yenildik arkadaşlar. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum ve bay bay.